Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Size oyuna kaza geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi.
May the wind soothe your soul.
Sınıcı süper efsanevi 999 elmas ve bunu bir seviye 1 yapmış, kim yaptıysa. Hadi oyuna başlayalım. Hangi çift savaş topunu oynayacağım?
Try my special candy.
Arkadaşlar oyuna başladık. Arkadaşlar ateş ediyorum şimdi.
Sprinkle.
Arkadaşlar pas attık sana. Gol, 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 gol. Gol attı, maç bitti değil.
Not. Like a kid at a candy store. My special candy. <laughs>
Arkadaşlar az önce patladım, golümüzü atamadık. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Hayır, hayır, yanlış bir hata yaptı oldu.
Lollipop drop. Where's Chester when I need him?
Arkadaşlar şu maçı hemen bitirelim. Rakiplerimiz acayip bir zor geldi bize.
Candy. Not.
Bu ve aslında
Too sweet for this world.
iyi atlamadım.
Candy. Not.
Sıkarsam özel gücüm gelecek. Arkadaşlar ve özel gücüm de boş ver. Mal.
Where's Chester when I need him?
Mal mısın oğlum sen? Mal. Gidiyor adamın kucağına atıyor, bomboş pozisyonda.
Mandy is my name. Hey, my game.
Çok sinirlendim. Bak ya.
Ay, dün videomuzda Leon'a hiper şarj getirmiştik. Bu videoda da paramız biraz daha fazla olursa şimdi hiper şarj alacağım. Arkadaşlar Leon'u oynayacağım. Leon'la temiz temiz köşede oynayacağım. Arkadaşlar rakibimiz acayip zor. Çok iyi karakterler var. Arkadaşlar ilk adamı öldürdük. Arkadaşlar bu kaçıncı adamı var ki? Zaten bizden daha güçlü. Arkadaşlar şimdi özel gücüme bastım. Ya boş boşuna basmış olabilirim. Arkadaşlar hiper şarj geldi adamın.
Takedowns left. 4 takedowns left.
Dikkat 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 dikkat. Arkadaşlar 19 ve 20. Arkadaşlar bunu da kazandık. Arkadaşlar işte arkadaşlarım, şunu arkadaşlıktan kaldıracağım. Bu kimliği bilmiyorum. Şunu da kaldıracağım. Böyleyiz. Abi videomuzun sonuna geldik. Hepiniz arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.